Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Loomian Legacy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son burada sanırım kalmıştık. Yani evet, benim hatırladığım Ikazuna'yı biz geçmiş miydik ya? Dur bir bakacağım da. Bir bakayım geleyim ben. Tamam, Ikazuna'yı sanırım hala geçmedik. Çünkü orada kapıda hala o adamlar öyle üçlü şekilde duruyor, ayrı değil. Bundan şey anlıyorum. Şimdi bu resmin nasıl, neden böyle bir şey, video şeyini böyle değiştiğini de hatırlatayım. Mobizen'e tekrardan geçeceğim X Recorder'dan. Hayva Village'a da neden geldiğimi sorun aslında. Sadece birazcık can iksiri falan alacaktım yani. Small Met alıp bir de şu karakterlerin canı normalde az diye biliyordum, onu da alacaktım. Yani 9 tane small med'im var aslında, biraz da capture disk var. Sadece şu Sluglin için geldiğimi de söyleyebilirim harbiden. Elimde şu anda benim ne vardı? Şey vardı ve Ikazune, hayır Ikazune evet, Fire and şeydi. And Bolt. Tabi ne Bolt ya? Fire and Electric. Ya elektrik neydi ya? Fire and, ay kafamı ya. Ben de Gecko vardı. Gecko'dan bakayım. Fire and Electric. İşte elektrik. Fire and Electric. Şuradaki tek ADV şey olabilir. Ya Cryotal olabilir ya da Sluglin olabilir. Bu Sluglin'i de zaten almıştım evet. Şeyden, o dedenin olduğu yerden almıştım. Cryotal. Evet, Cryotal demiştim. Single, Spare, Swipe and Brace var. Aslında ben bunu istersem upgrade ederim he. Dur ya, yapayım ben. Bunu böyle biraz upgrade edeyim. 10 seviyeden Volcalith'ı Krakaloa'ya çevireyim. Sanırım Krakaloa'ya gerekiyor, evet. Yapayım ya ben. Videoyu bitirdikten sonra bir gün bir denerim bu olayı da. En azından elimizde bir Volko. Ya giderim Pagado'dan bir tane daha yakalarım alırım ya da evet ya giderim bir tane daha yakalarım. Gelelim şuradan yatarım da tekrar gitmek de çok şey olacak ya. Üşendim. Gücendim. Gücenmedim hatta, sadece üşendim. Üşengecimdir. O konuda övünmeyeceğim ama üşengeç biriyimdir. Ya şunu geç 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 geç. Keltoşlar ne konuştunuz ya? Bir bırakın. Salın abi. Oh.
Buraya da daha sonra bir Akio'yu yendiğimizde buraya daha sonra bir bakarsınız. Akio'yu yendiğinizde buraya gelin. Şimdi bak, girdiğim anda bir tanesi beni yakalayacak bak. Bir. Sonra şuradaki geliyordu. Arkada bir şey vardı. Ben savaşa seçeyim. Evet, idare eder yani. Güzel dayanamadım. Dayanamadığımın da kanıtı şuradan. 9'du 8'di burası en az güçlüydü. Şimdi burada normaldeki göre şey burada böyleydi. Hemen yapalım. Yani en kolayı Febine'ydi diyebilirim. Diğerleri biraz fazla zordu. Şimdi sen. Yani benim hatırladığım böyleydi. Kesinlikle Dripper'la Ambit'in yan yana koyulmadığını hatırlıyorum. Yes. Doğru. Şimdi Ikazune zamanı. Oh, tipe bak ya, Ikazune çok güzel duruyor. Karanlık. Ele geçirilmiş. Karıp. Sıçtık gibi zam. Thunder Chomp şimdi ağzımıza tükürür diyecektim. Çok da doğru biliyorum. Bu Quick Punch'ı da az önce 25 seviye olmuş zaten. Static Shock. Bildiğin üzerimde bütün denemelerini yapacak. Sincel. Allah rahmet eylesin. Hani bize. Artı bir de Ikazune'ye. Thunder Chomp. Avoid. Bunun olacağını biliyordum. Dermişim de bilmiyordum. 25. Quick Punch ve Ikazune güle güle. Ben şu an sıkılmış sıkılmış savaşa bakıyorum. Öyle diyeyim harbi. 26 seviye de olmadı. Abicim çok havalı bir şeysin. Hemen sen de ne kadar da mesaj. Amazing. I will begin study this new sample right away. What? What bro, what?
İn. Ben çıkıp geliyorum. Aa, yine oyun bug'a girdi. Buradan biri karakter açıp bakalım girdi. Ne? Ben bir çıkıp tekrar giriyorum. Şu anda oyun açılıyor. Yani oyun açılırken de planlarımı söyleyeyim. Eğer gerçekten çalışabilseydi telefondan yeni bir farklı Roblox oyunu var. Onu da açabilirdim. Mesela farklı aslında 1 milyon tane falan bir sürü Roblox oyunu var ama benim bulduğum bir tane daha benim için güzel bir RPG oyunu buldum. Böyle role play oyunu. Şey, World Zero mu ne, öyle bir şey. Böyle kendi güçlendirdin. Kılıç mılıç aldığın özel bir oyun. Hani oynamak isterdim ama çok kasıyor ya. İnterneti çok kastırtıyor. Bir denediğim olmuştu oyun oynamak için. Hani babamınkine kadar bütün telefonlarda denedim. Çok zor çalıştı ya oyun. Hep böyle karakter silik, zıplayınca hayvan gibi zıplıyor falan, bug'lar oluyor, yaşanıyor. İsim gözükemiyor, yürüyemiyorum. Öyle tuhaf olayları vardı. Şu yolu geri dönelim. Mesela bunlar dışında da şey oynamak istiyorum mesela. Ben bir yolun hepsini dönüp tekrar şey yapayım. Neyse, bütün yolu geldim. Bütün yolu gelirken de benim Yeti 26 seviye yaptım. Neyse. Neyse, video dışı bu bir gün atmadığımda da ne yaptığımı söyleyeyim. Az önce annemin telefonundan Mutagon'u yakaladım. Hani onun sevincini hala atamadım. Ondan önceki video atamadığım gibi kuzenlerimin evindeydik. Saat 7'ye kadar orada kalmıştım. Hani o gün bir sevindim, bir sevindim anlatamam. Duskit verdi bir tane adam bana. Onu 34 seviye yaptım. Hani Ikazuna'ya karşı Duskit'i teklif ettik. Yaptım. Sonra Duskit'ten sonra biraz daha şey yaptım. Biraz daha şey yaptım ve elime olan bir tane Vampire vardı 26 seviye. Onu gittim Vastrepuara mı ne öyle onun son seviyesine getirttim. Hani kastım kastım söyleyebilirim. 26 seviyeden ta şeye kadar kasmak biraz kerizce gibi geliyor da ben kasmayı seviyorum. Aslında çok da şey değil ya. Aslında kasarken biraz sıkıldım. Ayrıca bir şey daha ekleyeceğim. Buradan gelip şuradaki eve girerseniz bu evde size bir sürpriz karşılıyor. Hani bazı da gizemlerimizi gösterin tabii. Bu hayatta kurtardığımız adam bize boost token veriyor.
Sağ ol bro. You are a really good friend. Ama benim arkadaşım değil lan. You are a really good human. Diğerlerinde de işte böyle kabungadır, mabungadır böyle Loomian'lı şeyler var. Bazıları Loomian sevmiyor. Bazıları kavgaya girmiş falan. Benim konum değil. Aslında burada şey alacaksın ya, bu ateş geliyor. Burada bunu alacaksın ama bu da az seviye ama ya. Burada yeti değil, kahramanı alacaksın. Öyle bir olay var. Nedeni söyleyeyim, burada karakterlerin neredeyse çoğu, hani hepsi diyemem, çoğu hep şeye geliyor. Hep de fire geliyordu ve fire'a karşı bu işe yarıyor. Ulan şu anda tek düşüncem şey ne biliyor musunuz? Nasıl oluyor da rüzgar ateşe karşı bir şey? Su ve buzun da aslında ateşe karşı koyabilmesi gerekiyor. Çünkü buz suya dönüşüyor. Ay bu bulmacalar beni bitiriyor ya. O zaman direkt ilk şey yapalım. Bir. Hello bro bro. Hadi. Ya baştaki en kolayı bulmaca zaten. Hello bro. Bra yapmak işi beni mutlu ediyor aslında. Bra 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 diye konuşmak böyle komik. Şimdi oğlum küçücük çocuğa ağırlık taşıtıyorsunuz lan. İtler, şerefsizler. Çok siyah taşı çocuğa taşın. Ağzımı bozdunuz lan benim. Taşıtırılır mı? Taşıtırılır mı? Oğlum harbi ittiriyorsunuz. Bu kız Mabel'a benzemiyor mu? Bu kız Mabel'a benzemiyor bir kere şu. Bize sürekli düşmanca davranan şu Mabel adındaki kıza. Benzemiyor mu? Harbi bir söyleyeyim bak, çok benziyor. Neyse şimdi gel bakalım şuradan. Ya benden zaten daha bir seviye fazla ki. Ama biz ona mükemmel biliyoruz. Barov attı. Aslında buraya şey alıp gelecektim. Adı neydi onun?
Ya adı neydi onun ya? Ben ne diyecektim? Mayday, mayday. Ya oraya experience boost, XP boost alıp geleceksin. Böylece daha güzel seviye atlarsın. 179 abi. Bu 179 ben ne bokuma yaradı? Çok az şey kaldı olsa. 15 seviye dur. Buradan Sinamotu çıkartırım ben. Buradan Sinamotu çıkartalım. Bu da 18, 19 seviye ya. <laughs> Hayır. Oğlum çıldıracağım. Aa, bok vurdum amına. Küfürler için özür dilerim. Oğlum ne olur ne olur birisi beni teliflen falan yapmasın da. Abicim ne yapayım yani, oyun adama bak, gıdım can gitti, gıdım gıdım. Ben buna şimdi neyle vursam ki? En güçlü saldırma yapıyorum bir de. Hadi. Abi gıdım gıdım hiçbir şey yapamıyorum ben adama ya. Öldüm ki ben. Saldır bakalım. Hadi öldürür müyüz, öldürmez miyiz? Bence şu adamı öldüreyim de ben bu videoyu artık bitireyim. Çünkü çoğu aslında bugün kısa video atacağım. Çünkü birazdan da zaten yemek yemeye gideceğim. Şunu öldüreyim, ben videoyu bitireceğim zaten. Hadi kahraman, yapabilirsin kahraman. Dövebilirsin abi, çok kolay bir düşman. Sen kuşsun, önündeki tavşan. Bunu çok kolay yenersin, hadi sen. 20'lik at boost. Oh, öldü. My. 443 güzel. Cry 13 seviye oldu. Ah, ben yandım diyor. Neyse, bu videonun artık burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.